İstanbul'da yaşayan bir çift evlerinin alt katını atölyeye çevirerek strafordan dikkat çekici tasarımlar üretiyor. Mobilyadan pastaya, kahveden çikolataya kadar gerçeğini aratmayan dekoratif ürünler sosyal medyada yoğun ilgi görüyor.
Etrafınızdaki insanlar nasıl tepki verdiler bunu gördüklerinde?
Gerçek sandık, işte bizi kandırdınız gibi yorumlar aldık. Eğlenceli yorumlardı.
Dizi ve film sektöründe dekor işleri yapmaya başladım. 2 yıl sonra Strafor'dan bu işleri yapabileceğimizi aslında gördüm.
Gerçeğinden ayırt edilemiyor. Straforu yaratıcı hale getiren çiftin ürettiği dekoratif ürünler ilgi görüyor.
Kırdığımızda da herhalde Dubai çikolatasından beklenen o sesi de alıyor.
Alıyoruz, evet. <laughs> Genelde strafor deyince halk tarafından böyle basit, ucuz, hani küçük bir şeymiş gibi, maliyeti düşük bir şeymiş gibi düşünülüyor. Ama biz kaliteli, densi çok yüksek, sert bir strafor kullanıyoruz.
İstanbul'da yaşayan güzel sanatlar mezunu 28 yaşındaki Beyza Elçi ile eşi Engin Elçi, TRT yapımı dizi ve filmlerin dekor ekibinde görev yapıyor.
3-4 yıl öncesinde TRT'nin Tabii uygulamasının Mevlana dizisinde dekor çalışanı olarak başladık eşimle birlikte. Orada tanıştık. Orada straforla dekor yaptığımız için evde de hobi amaçlı straforu neye çevirebiliriz diye düşündük aslında.
Yurt dışındaki yapılan işleri görünce çok hoşuma gitti. Eşime gösterdim. Oradan biz de dedik, biz de yaratıcılığımızı bu işe katalım, biz de bir şeyler yapalım diye. O şekilde gelişti.
Her ürün titizlikle planlanarak detaylı bir üretim süreciyle hayata geçiriliyor. Özel tekniklerle şekillendirip boyadıkları strafor onların ellerinde özgün tasarımlara dönüşüyor.
Waffle'dan sushi'ye, triliçeden cheesecake'e, kahve fincanı şeklindeki masalar ve hatta bu sehpa bile tamamen strafordan.
Straforları önce modelliyoruz. İşte maket bıçağıyla, testereyle büyük bir kabasını çıkarıyoruz. Sonra zımparayla pürüzsüz bir hale getiriyoruz. En sonunda da renklendirmesini yapıp üstüne epoksiyle sertleştiriyoruz.
Elçi çifti evlerinin alt katını bu iş için bir atölyeye çevirdi.
İlk kahve fincanı yaptık. Böyle evimize güzel tatlı bir sehpa masa yapmayı düşündük. Sonra bunu yaparken bir de paylaşalım dedik. İnsanların tepkilerini merak ettik açıkçası. Çok güzel yorumlar, tepkiler aldık. O şekilde daha başka tasarımlar yapmaya başladık.
Yurt dışından da yurt içinden de çok güzel yorumlar alıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, İtalya, Fransa. Orada takipçilerimiz aslında biraz daha fazla.
Şimdiki hedefleri ise bu sanatı daha geniş kitlelere ulaştırmak.
Yaptığımız işleri küresel çapta tanıtmak eşimle birlikte. Aslında bu işi Türkiye'de yapan şu an çok az insan var belki bilmiyorum şu an ama inşallah birçok kişi de bizimle beraber yapar bu işi diye ümit ediyoruz.
Üzerinin dokularını yap.